Harika bir televizyon gecesi için izleyeceğiniz şovun epik, dramatik ve aşk dolu olması gerekir. Ama Teen Titans Go tam olarak böyle değil. Onlar aşırı kaotik ve patlayıcı derecesinde eğlenceliler. Teen Titans Go yepyeni bölümleriyle üç Mart Pazartesi akşamüstü altıda Cartoon Network'te. Onları anlatmak için tek kelime yeterli. Süper. Süper yetenekli bu takımın üstesinden gelemeyeceği hiçbir zorluk yok. Süper bir takım süper yeni bölümlerle üç Mart Pazartesi akşamüstü beşte Cartoon Network'te. Tarafını seçme zamanı. Grizzy mi, Lemmingler mi? Mavi köşede takım olarak çalışan Lemmingler. Kırmızı köşede kendi başına bir takım olan Grizzy. Muhteşem bir eğlenceye hazır olun. Grizzy ve Lemmingler yepyeni bölümleriyle üç Mart Pazartesi akşamüstü dörtte Cartoon Network'te.